Merhaba selamlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Samsung Galaxy S yirmi üç Ultra'ya zoom testi yapıyoruz. Videoya tam olarak başlamadan önce destek olmak amaçlı kanala abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Hepinize iyi seyirler. Samsung Galaxy S yirmi üç Ultra özellikle zoom özellikleri noktasında çok çok fazla popüler olan bir telefon. on x'e kadar optik zoom yapması veya yüz x'e kadar dijital zoom yapması bu telefonu çok popüler bir telefon haline getirdi. Bu videoda elimden geldiğince S yirmi üç Ultra'nın zoom potansiyelinden bahsedeceğim. Zoom performansı ne kadar başarılı, internette abartıldığı kadar iyi mi? Kaça kadar zoom yapıyor, kaça kadar kaliteli zoom yapıyor? Hepsinden elimden geldiğince bahsedeceğim. Tabii ki de ana kameradan, ön kameradan veya geniş açı kamerasından bahsetmeyeceğim. Videomuzun konusu tamamıyla zoom olduğu için iki adet kameradan bahsedeceğim. Bu telefona efsane zoom özelliklerini kazandıran iki adet kameramız bulunuyor. İlk kameramız f iki nokta dört diyafram değerine sahip on megapiksellik telefoto kamerası. Bu telefoto kamerası üç x optik zoom, yani kayıpsız zoom yapabiliyor. otuz altı derece açılı fotoğraflar çekebiliyor ve bünyesinde optik görüntü sabitleyicisi de yer alıyor. Bu telefonu asıl zoom noktasına şahlandıran kamerası ise dördüncü kamerası. Yine on megapiksel bir çözünürlüğümüz bulunuyor ve f dört nokta dokuz diyafram değerine sahip. on x'e kadar optik zoom yapabiliyorsunuz. on x'e kadar arkadaşlar kayıpsız, kalite kaybı olmadan optik olarak zoom yapabiliyorsunuz. on x telefoto kamerasının diyafram değeri çok yüksek olduğu için bu noktada kesinlikle S yirmi üç Ultra'yı yüksek ışıkta kullanmanız gerekiyor. Yani ben bu telefonla zoom yapacağım, etrafı görmek istiyorum, şurayı görmek istiyorum, sürekli yakınlaştırmak istiyorum falan derseniz arkadaşlar yüksek ışığa ihtiyacınız olduğunu unutmayın. Yüksek ışık altında çok güzel performans gösterebilir. Ancak düşük ışıkta on x telefoto kamerasından çok da bir şey beklemeyin. S yirmi üç Ultra ile belli başlı fotoğraf ve videolar çektik. Gerek üç x telefoto kamerasıyla gerek on x telefoto kamerasıyla ve dijital zoom olarak da birçok dijital zoom yaparak çeşitli fotoğraflar, videolar çektim arkadaşlar. Şimdi tek tek hepsini bir inceleyelim. Öncelikle üç x'ten başlamak istiyorum. üç x telefoto kamerasının performansına baktığımız zaman son derece iyi işler ortaya koyduğunu görebiliyoruz. Hem renklerin gerçekçiliği noktasında hem de dinamik aralık noktasında çok çok iyi performans gösterdiğini görebiliyoruz. Yüksek ışık olduğu takdirde sunduğu performans çok çok iyi diyebiliriz. Ancak hafiften loş bir ortama girdiğiniz zaman, hava kararmaya başladığı zaman tabii ki de biraz da olsa performansı düşüyor. Ancak bunu da gece modu destekliyor. Gece modu açıkken üç x telefoto kamerasıyla çekim yaptığınız zaman her ne kadar biraz grenli çıksa da yapay zeka desteğiyle beraber bu fotoğrafları düzenleyebiliyor. Ekrana sığabilmesi için üç x telefoto kamerası çektiğim bütün fotoğrafları on altıya dokuz formatında çektim.
Daha fazla kalite istiyorsanız mutlaka dörde üç formatta çekmeniz gerekiyor. Şunu da eklemeyi unutmayalım. One U I altı nokta sıfır güncellemesiyle beraber Samsung Galaxy S yirmi üç Ultra üç x telefoto kamerasıyla iki yüz megapiksel fotoğraf çekebiliyor. üç x telefoto kamerasını seçtikten sonra dörde üç formata da getirdikten sonra iki yüzü seçerseniz eğer on iki bin iki yüz kırk çarpı on altı bin üç yüz yirmi çözünürlüğünde iki yüz megapiksel çözünürlüğe sahip fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Bu da One U I altı nokta sıfır güncellemesiyle beraber Samsung Galaxy S yirmi üç Ultra'ya eklenen en büyük özelliklerden bir tanesi. Şimdi gelelim on x telefoto kamerasına. üç x'te yaptığımız gibi aynı fotoğrafları çekmedik. Yani aynı fotoğrafa daha fazla zoom yapmadık. Farklı sahnelerde farklı fotoğraflar çektik. Yine bunun da performansının çok çok iyi olduğunu görebiliyoruz. Çözünürlük çok üst seviyede diyebiliriz. Yani on x zoom'u dijital bir şekilde değil de optik bir şekilde yaptığı için herhangi bir kalite kaybı olmadığını görüyoruz. Fotoğrafların çözünürlüğü çok yüksek. Çektiğiniz fotoğrafı zoomladığınız zaman da kalite düşümü çok net bir şekilde sizlere gösterebiliyor. Özellikle yapay zeka desteğiyle beraber parlaklık, renkler, kontrast çok güzel optimize ediliyor. Bu yüzden çektiğimiz fotoğrafların çözünürlüğünün çok yüksek olduğunu görebiliyoruz. on x telefoto kamerası sadece bir sayı olarak kalmamış. Gerçekten çektiğiniz on x fotoğraflar çok çok kaliteli çıkıyor. on x telefoto kamerasının diyafram değeri yüksek olduğu için yüksek ışıkta çok güzel fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Ancak hafiften hava kararmaya başladığı zaman, ışık biraz azaldığı zaman tabii ki de on x kamera sizleri memnun etmeyebilir. Dediğim gibi diyafram değeri bir miktar yüksek. Şimdi yavaştan yirmi x'e gelebiliriz arkadaşlar. on x'ten sonra tamamıyla dijital zoom yapıyor. Telefondan çok çok üst seviye anlamayan bir kullanıcıya bu fotoğrafları gösterdiğiniz zaman bu zoom'u dijital olarak yaptığına kesinlikle inanmaz. yirmi x'ten otuz x'e kadar çok güzel fotoğraflar çekebiliyorsunuz. otuz x'ten sonra hafiften bozulmalar başlıyor. Bu fotoğrafları sizlere göstermeden önce zaten çekim yaptığım açıyı sizlere gösterdim. Ne kadar uzağa çektiğimi anlayabilmeniz için. Bir de ayrıyetten fotoğraflara da girdim. Gerçekten arkadaşlar çok uzağa rahatlıkla gösterebilecek potansiyele sahip. yirmi x'ten kırk x'e geçiş yapabiliriz. kırk x'te gördüğünüz gibi çözünürlük hafiften bozulmaya başlamış. Görüntü net mi? Tabii ki net arkadaşlar. Görmek istediğiniz her şeyi yine görebiliyorsunuz. Mesela çok uzaktaki evleri çekiyorum. Balkon detayları, pencere detayları, duvar detayları falan çok net bir şekilde gözüküyor. Ağaçlık alanları çektiğim fotoğraflara baktığımız zaman da ağaçlar net bir şekilde gözüküyor. Ağaçların altında biri otursa mesela rahatlıkla görebiliriz. O kadar güzel detaylı çekiyor. Özellikle beyaz yoğunluklu fotoğraflarda, yani dağa çektiğim fotoğraflarda çok çok daha iyi performans görebiliyoruz. Özellikle de güneş çarptığı için burada performansının çok çok iyi olduğunu söyleyebilirim. altmış x fotoğraflara geçtiğimiz zaman da altmışa kadar çok çok bir kayıp olmadığını görebiliyoruz. Asıl kayıp zaten altmıştan sonra başlıyor. altmışa kadar yine detayları tamamıyla gösterebiliyor. Çözünürlükte çok çok ciddi bir kayıp bulunmuyor. İşte çıplak gözle kesinlikle okuyamayacağınız yazıları altmış x zoom yaparak rahatlıkla okuyabiliyorsunuz. Sadece fotoğraf çekeyim diye yapmıyor. Arkadaşlar net bir şekilde o fotoğrafı görebiliyorsunuz. Yazıları, detayları sizlere gösterebiliyor. altmış x'ten sonra ara zoom yapmadım. Yani seksene çıkmadım. Direkt yüze çıktım. Şu anda ekranda yüz x dijital zoom yaptığım fotoğrafları görebiliyorsunuz. yüz x'in kesinlikle performansının iyi olduğunu söyleyemem. Bana kalırsa arkadaşlar bu telefonu kullanıyorsanız veya alacaksanız altmış x'ten yukarıya çıkmanız çok da bir şey ifade etmiyor. Çünkü seksen veya doksan x'ten sonra çözünürlüğün ciddi manada düştüğünü görebiliyoruz. altmış x'e kadar gayet yeterli performans kullanıcısını rahatlıkla tatmin edebiliyor. Ancak burada yüz x meselesi birazcık hani böyle reklamcılık olmuş. Biraz hani telefonun kamerasının çok çok zoom yapabildiğini ifade edebilmek için konulmuş bir özellik.
Ben şahsen gündelik hayatta bu telefonu kullanırken kesinlikle yüz x'i hiç kullanmıyorum. altmış x'ten hiç yukarı çıkmıyorum. Zaten bu telefona çektiğim shorts videolarında fark etmişsinizdir. Genelde zoom yaptığım shorts videolarında otuz kırkı geçmiyorum. yüz x fotoğraflarda bu şekilde arkadaşlar çok çok fazla çözünürlük düşüyor ve yapay zeka buna müdahale etmeye çalışıyor. Müdahale etse de tabii ki çözünürlüğü kurtaramıyor. Çünkü yüz x çok yüksek bir zoom oranı. Şimdi gelelim üç x, on x ve yirmi x olarak çektiğim videolara. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz video üç x telefoto kamerasıyla çekilen bir video. Videonun çözünürlüğü çok çok yüksek diyebiliriz ve aynı zamanda F P S'imizde herhangi bir düşüklük yok. Çok akıcı bir şekilde video ilerliyor. Sağa sola oynattığım zaman herhangi bir kare çatlaması, yırtılması olmuyor. Gökyüzü detaylarından tutun renk ayarlarına kadar birçok şeyi çok güzel ayarlıyor. Videonun netliği bayağı bir iyi diyebilirim. üç x telefoto kamerasıyla da dört K altmış F P S video çekebiliyorsunuz. Ekranda gördüğünüz videoda yine aynı şekilde dört K altmış F P S çekildi. Bu arada yaptığım testte telefonun kamera lensi özellikle çok temizdi ve herhangi bir lens koruyucu bulunmuyordu. Bunu da özellikle belirteyim çünkü bazı testlerde telefonun kamera lens koruyucularını sökmüyorlar, düşük performans gösteriyor ve kamera lensini temizlemiyorlar. Ben bunu özellikle dikkat ettim. Kamera lensinde tek bir toz tanesi bile yoktu. Şimdi on x telefoto kamerasıyla çektiğimiz videoya gelebiliriz. on x telefoto kamerası da yine dört K altmış F P S video kaydı yapabiliyor. Özellikle altmış F P S kayıt yapıyor olabilmesi kaydı bir üst seviyeye taşıyor. Hem çözünürlük noktasında hem akışkanlık noktasında sunduğu performans çok çok yeterli. Zaten ekranda dönen videoda görüyorsunuz. Gayet akışkan bir video ve çözünürlük çok çok iyi seviyede. Özellikle karşımda bulunan dağa çektiğim sahnede renklerin ve kontrastın çok çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Gökyüzü detayları gayet güzel. Renkler olduğu gibi çıkıyor. Yine de video başında belirttiğim gibi ne kadar yüksek ışık olursa o kadar yüksek performans gösteriyor. Evet, şimdi yirmi x videoya gelebiliriz. on x'ten sonra yirmi x videoyu dijital bir şekilde yapıyor. Yani yirmi x zoom yaparak video çekmek istediğiniz zaman bunu dijital bir şekilde yapıyor ve yirmi x'in üzerine çıkamıyorsunuz. Videoda sadece maksimum yirmi x çekebiliyorsunuz. Yine arkadaşlar dijital olarak yapmasına rağmen aslında buna hibrit diyebiliriz. Çünkü on x'e kadar optik yapıyor. on x'ten sonra, e, dijital yapıyor. O yüzden buna hibrit zoom diyebiliriz. Detaylar yine çok güzel, çok güzel çekmiş. Videonun çözünürlüğünde herhangi bir problem yok ve arada on x'e de geçiyorum hani farkı anlayabilmeniz için. Çok çok aman aman bir çözünürlük farkı olmuyor. Yani on x'ten yirmi x'e geçmek istediğiniz zaman kalite çok düşmüyor. Bunu çok fazla fark etmiyorsunuz. Bana sorarsanız yirmi x'e kadar çektiği videolarda çok çok kaliteli çıkıyor. Çünkü dediğim gibi zaten fotoğraf çekmek istediğiniz zaman bile otuz x zoom yaptığınızda fotoğrafları otuz x'e kadar gayet güzel koruyor. Genel olarak bir yorum yapmak gerekirse Samsung Galaxy S yirmi üç Ultra gerek üç x telefoto kamerası, gerek on x telefoto kamerası ve gerek de on x'ten sonra altmışa kadar çektiği zoomlu fotoğraflarda çok çok iyi performans gösteriyor. Yapay zeka desteğinin katkısıyla beraber fotoğraflarda herhangi bir problem varsa, herhangi bir bulanıklık varsa bunları giderebiliyor. Renk ayarını, H D R ayarını çok güzel yapabiliyor. Ay fotoğrafları olsun, gerek gökyüzü fotoğrafçılığı olsun, birçok noktada bu telefonla çok çok güzel zoomlu fotoğraflar çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Videom bu şekildeydi. Elimden geldiğince Samsung Galaxy S yirmi üç Ultra'nın bütün zoom özelliklerini sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.